Bugün yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş. Bundan altmış beş yıl önce yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz altmış yılında demokrasiye darbe vuruldu. bin dokuz yüz altmış darbesi yapıldı. O darbeyi eleştirenler bugün Bağımsız Türkiye Partisi'nin kongresine darbe vuruyor. Biz niye buradayız? Kongre için. Kongre nerede olur? Daha önce belirlenmiş il ve ilçe seçim kurullarına bildirilmiş mekanlarda il ve ilçe seçim kurullarının görevlileri gelerek sandıkları kurar ve kongre yaparsınız. Biz bunun için haftalar öncesinden arkamızda gördüğünüz Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Piri Reis Kongre Merkezi ile anlaştık. Kimle anlaştık? Bakanlıkla. Kimle anlaştık? Devletle.
Açalım, arkaya doğru gelelim. Kameranın önünü açalım.
Bize dediler ki şu kadar para ödeyeceksiniz, ödedik. Şu sözleşmeyi imzalayacaksınız, imzaladık. Dün akşam, ben yeni şimdi haber alıyorum. Dün akşam il başkanımı arıyorlar ve diyorlar ki Ankara'dan yukarıdan talimat var, salonu açamayız. Ya sizin işlediğiniz suç, bu suç. Diyoruz ki bu suçu kim işliyor? Fail ortada yok. Ya biz adım atıyoruz, suç değil. Bize diyorlar ki suç olmasa bile sen failsin. Bunlar suç işliyor. Diyoruz ortada suç var, fail yok ortada. Çok kısa konuşacağım. Bakın, siyasi partilerin kongreleri kanuni bir zorunluluk.
Bize diyor ki kanun, siz delegelerinizi toplayıp seçim yaparak başkanlarınızı seçmek zorundasınız. Ya ben kongre yapmasam, seçim yapmasam, desem ki benim il başkanım Kahraman, Karaman il başkanım Abdurrahman Kaplan. Benim bir yerim ağrımaz. Ama bana diyor ki kanun, sen bu kongreyi kanuni bir zorunluluktan ötürü seçimle birlikte yapacaksın. Adresini önceden bildireceksin. Şimdi bana bunu devlet diyor. Diyor ki kongre yapacaksın. Devletin bana uyguladığı kanun. Geliyorum kongre yapmaya. Devlet bana kongrenin salonunun kapısını kapatıyor. Bu demokrasiye, siyasi partilere bir darbedir. Bir siyasi partinin faaliyetini engellemek suçtur. Bugün Karaman'da yüz yıllık demokrasimize bir darbe vurulmuştur ve büyük bir suç işlenmiştir. Sorsan, sorsan bizi kale almazlar. Derler ki ya yüzde bir oyun mu var? Tamam, benim yüzde bir oyum yok. Yüzde bir oyum yok, ben yargılanıyorum. Ortada suç yok, yargılanıyorum. Kongre yapacağım, kapılar yüzümüze kapatılıyor. Kongre salonlarımızın kapıları açılmıyor. Gittiğim her programda polis kamerası yolluyorlar. Polis kamerası niye vardır? Ortamda bir suç teşkil edecek, problem oluşturacak bir durum olursa bunu tespit etmek için. Polis kamerası nereyi çekmeli? Ortamı, kalabalığı. Nereyi çekiyor polis kamerası? Genel başkanı. Ya buradaki suçlu ben miyim? Burada bir suç işlenecekse onu, o suçu işleyecek kişi ben miyim? Sen benim arkama polis tak. Ondan sonra dün il başkanlarım aranmış, çevre illerdeki il başkanlarım emniyet tarafından Karaman Kongresi'ne katılacak mısınız? Bize bilgi verin. Ya benim il başkanım benim kongreme katılmazsa senin onu arayıp kongreniz vardı niye katılmadınız demen lazım. Katılacağını sorgulaman değil. Bakın arkadaşlar, Türkiye öyle bir noktaya geldi ki bugün Bağımsız Türkiye Partisi'nin il seçim kongresini engelleyenler, bu seçimi yaptırtmayanlar yarın sizin genel seçiminizi de etkiler. O seçimi de yaptırtmaz.
Bu bir demokrasinin kara lekesidir. Ve buradan sadece şu çağrıyı yapıyorum. Artık yeter. Ülkenin üzerine kara basan bir kabus gibi çökmüş bu iktidarı biz artık istemiyoruz. Ve bir an evvel buraya getirmediğiniz sandığı Türkiye'deki bütün okullara getirin, o erken seçimi yapalım. Ama biz diğer partiler gibi gel aday ol da demiyoruz. Kusura bakmayın Sayın Cumhurbaşkanım, üçüncü kez de aday olamazsınız. Getirin seçimi, adayınızı belirleyin, o seçimi yapalım. Millet göstersin artık bu ülke AK Parti iktidarını istiyor mu istemiyor mu? Ve Türkiye'deki muhalefet artık amasız fakatsız bu hukuksuzluğun karşısında bir ve beraber olmak zorundadır. Bu hukuksuzluğun karşısında hukuki zeminde bir ve beraber mücadelesini sürdürmek zorundadır. Buradan Sayın Özgür Özel'e, Sayın Müsavat Dervişoğlu'na, Sayın Ümit Özdağ içeride ki salı günü onun duruşmasında ben de var olacağım ve Sayın Muharrem İnce'ye amasız fakatsız Türkiye'nin demokrasi zemininde buluşmayı teklif ediyorum. Bugün benim seçimimi engelleyen yarın sizin Cumhurbaşkanlığı seçiminizi engelleyecek. Bu kara lekeyi hep beraber temizleyeceğiz. Önümüzde çok kısa vadede seçim yapacaklar, yapmak zorundalar. Artık ülkeyi idare edemiyorlar. Hukuk kalmadı, kanun kalmadı, nizam kalmadı. Her şey ortada. Ve milletin halk desteğinin yüzde yirmisini dahi alamayan bir iktidar bugün ülkenin tamamına kendi babasının çiftliği gibi muamele yapıyor ve insanların siyaset yapmasını engelliyor. Mahkeme oyunlarıyla, hukuk oyunlarıyla beni yargılıyorlar. Beni mahkemeyle korkutacaklar. Beni bırak. Sen kork, kork o mahkemeden. Sen kork. Orada bak orada hakimin kendisi şahit. Bütün olaylara şahit bir hakim ilelebet kurulacak mahkemede karar verecek. Ve bugün bu kararları verenler, uygulayanlar zannediyorlar ki vatanına, milletine, devletine, dinine hizmet ediyor. En büyük darbeyi vatanınıza vuruyorsunuz. En büyük darbeyi dininize vuruyorsunuz. Ve bunun affı olmayacak bizim tarafımızdan değil. Allah affetmeyecek. Bak göreceksiniz. Allah affetmeyecek. Yetimin hakkını yiyenleri Allah affetmeyecek.
Yoksulun hakkına girenleri Allah affetmeyecek. Gençleri zehirleyenleri Allah affetmeyecek. Bunları yaşayacağız, bunları göreceğiz ve zafer bizim olacak. Zafer bu dünyada, olmadı öteki dünyada bizim olacak. Vallahi olacak, billahi olacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Karaman, Karaman kazanılana kadar çalışmanızı istiyorum. Bütün bir Karaman'ı bağımsız Türkiye Partili yapmanızı istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.